Buraya baksana anne, buraya.
Evet, burada da çok var değil mi kar?
Anne, I'm gonna do an angel.
Aa, yok ama hayır, üşürsün şimdi lütfen.
Doğru. Ben üşüdüm zaten.
Akşam oldu ya. <laughs> Değil mi? Asya bütün karları topluyor.
Evet.
Eve götürecek.
Evet. Balkona koyacağım çünkü var bizim balkonumuzda ama benim için az. Bir zaman getireceğim.
Evet.
Oynayacağım. Oynayacağım.
Hı hı. Karları topluyorsun.
Evet.
Ama ya erirse, güneş çıkarsa? Bence toplama istersin ama sen bilirsin.
Ama eğlenceli.
Tamam, okey. Nasıl istersen.
Ve
Toplamak eğlenceli.
Evet. Ve insanlar böyle zor çıkarmak. Bize bence iyi.
Tamam. Hadi gel. Senalar nereye gitti, onları takip edelim.
Oradalar. Köpek geldi buraya.
Evet, köpek izleri var değil mi? Köpek de yürüyüş yapmış sahibiyle. Kırç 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 ses çıkıyor karlarda. Dikkat et anneciğim, kayma tamam mı? Laguna düşersin. Ay laguna diyorum ya, pardon. <laughs> Eski alışkanlık, kanala.
Evet. Bak galiba birisi düştü.
Burak, Asya diyorum ki dikkat et anneciğim, laguna düşersin. Dikkat et anneciğim, laguna düşersin kayıp diyorum. Kanala düşersin diyeceğim mi? Aa, çok güzel manzarası oldu. Ay, kanal donsa nasıl olur?
Ben ice skate yaparım.
Aa evet, buz pateni yapabiliriz. Evde patenleriniz var ya. Kanal donsa buz pateni yaparız.
Donar ya böyle giderse.
Evet ve ben zaten üşüdüm. Yarın sonra eve gidebilir miyiz?
Tabii.
Galiba hasta olacağım.